Şimdi arkadaşlar tik taklı sorularımızı ne yapacağız? Artık başlayacağız. Tik taklı sorular dediğim şey yeni nesil sorular. Okuyalım. Yandaki şekil 1'de verilen kısa kenarı 4 cm ve uzun kenarı 20 cm olan dikdörtgen şekil 2'deki gibi dikey konuma getirmiştir. Bakalım şimdi arkadaşlar dikdörtgenimizi gördük mü? Gördük. Hemen ne yazacağız arkadaşlar? Dikey konuma getirildiği için burası da kaç santim oldu arkadaşlar? 20 santim olmadı mı? Evet. Sorunun devamına gelelim. Şekil 1'deki dikdörtgene benzer bir dikdörtgen oluşturulmak isteniyor. Tamam. Buna göre verilen dikdörtgenden en az kaç tane kullanılmalıdır? Baktığımızda arkadaşlar benzer olması için burası uzun kenar olabilir mi? Hayır, olamaz. Neden olamaz? Birden fazla yan yana getirilmiş çünkü. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Bu dikdörtgenin kısa kenarı olacak. Kısa kenarın eğer oranını bulursak benzerlik oranında ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Hadi bakalım kısa kenarın oranına. 4 bölü 20'den benzerlik oranı ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 5 gelmedi mi? Geldi. Bu ne eşit olacak aynı zamanda? Birinci şeklin uzun kenarı bölü ikinci şeklin uzun kenarı olmayacak mı arkadaşlar? Evet. Birinci şeklin uzun kenarı ne kadardı? 20. Hadi yerine yazalım arkadaşlar. 1 bölü 5 eşittir 20 bölü ne oldu arkadaşlar? X olmadı mı? Çünkü bunun uzun kenarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Hemen buradan ne yapacağız arkadaşlar? Yine iki yöntemimiz var. Birinci yöntemde içler dışlar çarpımı. Ne geldi buradan? 20 çarpı 5 eşittir 1 çarpı x oldu. X'i ne bulduk arkadaşlar? 100 bulduk. İkinci yöntemimiz ise kaç katı alındığını fark etmek. 1'in kaç katı alınmış? 20. O zaman 5'in de 20 katı alınmalı. X ne oldu? 20 çarpı 5'ten yine 100 santim oldu. Bakalım şeklimize. O zaman şöyle bir dikdörtgen mi oluştu arkadaşlar? 20'ye 100. Baktığımızda 4 santimlikler yan yana getirilerek 100 santim mi oluşturulacak? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Kaç tane 4 santimlik yan yana getirilirse 100 santimlik bir şekil oluşur. 100 bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 4 diyeceğiz. 100 bölü 4'ten ne gelecek arkadaşlar? 25 gelecek. En az kaç tane dikdörtgen kullanmıştır? 25 tane diyeceğiz arkadaşlar. İkinci tik taklı soru arkadaşlar. Yine aynı şekilde videoyu durdurun, çözmeye çalışın. Sonra çözemezseniz çözümünü dinleyin benden. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar.
Yine yeni nesil bir soru. Ne demiş? Kaan okulda yapacakları tiyatro oyunu için yukarıdaki şekilde merdiveni kuleye dayamıştır. AC 80 santimetre. Burası ne kadarmış arkadaşlar? 80. AB ne kadarmış arkadaşlar? 150. Ve kulenin boyu 2 metredir. Şuranın tamamı ne kadarmış arkadaşlar? 2 metreymiş. Fakat buradakiler santimetre cinsinden olduğu için burayı da neye çevireceğim? Santimetreye çevireceğim. Kaç santimetre geldi? Burası da 200 santimetre geldi arkadaşlar. Devam edelim. Bu merdivenin yere değen ayakları. Yere değen ayağını hemen bulduk. Yani B'den bahsediyor. Hangi yöne ilerletilirse kule merdiven yer arası oluşan üçgen ABC üçgenine eş olur. O zaman ben bir ABC üçgenini bulmaya çalışayım mı arkadaşlar? ABC üçgeni şöyle bir şey değil mi? Burası A, burası B, burasına C dersem. Burası 80, burası 150 ve duvarın yere dik olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Nereden biliyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Bütün duvarlar yere nedir arkadaşlar? Diktir. Baktığımızda hangi üçgen gelecek arkadaşlar? 8, 15, 17 gelecek. 8'in kaç katını almış? 10. 15'in kaç katını almış? 10. O zaman 17'nin de kaç katını alacak arkadaşlar? 10. Dolayısıyla burası kaç santim oldu? 170 santim oldu mu? Oldu. Eş olmasını istiyoruz arkadaşlar. Nasıl eş bir üçgen oluşturabiliriz? Bununla bunun yer değiştirmesiyle yine aynısı olan bir eş üçgen oluşturabilir miyiz? Evet, oluşturabiliriz. Yani şöyle bir şey olabilir mi arkadaşlar bu üçgen? Yine merdivenin boyu sabit. Burası bu kez 150. Burası 80 olabilir mi? Evet, olabilir. Baktığımızda buranın 150, buranın 80 olması için bunu ne yapmamız lazım? Şu tarafa doğru çekmemiz gerekmiyor mu? Evet. Bu taraf nereydi arkadaşlar? Sol. Bu taraf neydi? Sağ. Baktığımızda sola doğru mu çekeceğiz? Evet. Sola doğru 150'den tutup nereye getireceğiz arkadaşlar? 80'e. Bakalım 150'den 80'e getirirsek ne kadar yol aldırmışız? 70 yol aldırmışız. Nereye kaydık arkadaşlar? Sola. 70 santim nereye kayacağız o zaman? Sola. Bu da yeni nesil sorularımızdan bir tanesiydi. Bir sonraki yeni nesil soruya bakalım arkadaşlar. Yine ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz. Şimdi yeni nesil sorulardan bir tanesi. Ciddi anlamda MEB'in sevdiği tarzdan bir soru arkadaşlar. Hadi beraber bir bakalım. Kaykay ekstrem bir spor dalı olarak sayılmaktadır. Kaykay süren var mı bu arada? ABD'nin Kaliforniya eyaletinde rüzgarsız günlerde sörf yapamayan gençler tarafından icat edilmiştir. Tamam, şimdi benim bu bilgiye ihtiyacım var mı?
Ben bu bilgi olmadan da bu soruyu çözebilir miyim? Evet, çözebilirim. Ne yapacağız arkadaşlar? Size taktik veriyorum. Tik taklı sorunun taktiği. Ne yapacağız arkadaşlar? Üzerine çizgi atacağız ve diyeceğiz ki ben soruyu unuttuğumda buna tekrar dönmemeliyim. Hemen şuradaki bilgiden bakalım. Yandaki kaykay parkuru modelinde R, S ve L noktaları doğrusaldır. Doğrusal dediği şey bir doğru oluşturması aslında. Hemen şuradaki bilgiye bakalım. PRS üçgeninde PR 9 yazalım. 9. KLS üçgeninde KL ne kadarmış arkadaşlar? 8. LS kaç birimmiş arkadaşlar? 6 birimmiş. Baktığımızda özel üçgen var. Ne üçgeni arkadaşlar? 6, 8, 10 üçgeni var. Beraberinde bir de benzerlik var mı? Var. Hemen benzerliğimizi şuraya çizelim arkadaşlar. Nasıl bir benzerlikti? Eğer burası 90, burası 90, burası da 90 ise buranın buraya oranı, buranın buraya oranına ve arkadaşlar buranın da neye eşitti? Buraya oranına eşit değil miydi? Kesinlikle öyleydi. Hemen bir oranlayalım o zaman. Ne diyeceğiz? PR'nin SL'ye oranı eşittir diyeceğiz arkadaşlar. RS'nin KL'ye oranına. O da neye eşit olacak arkadaşlar? PS'nin KS'ye oranına eşit olacak. Yerleştirelim artık. 9 bölü SL'nin ne olduğunu biliyor muyuz arkadaşlar? Hemen bakalım. 6. Eşittir diyeceğiz arkadaşlar. RS'nin ne olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. X diyeceğim o zaman. Ne olacak arkadaşlar? X bölü 8'e. O da neye eşit olacak arkadaşlar? PS'yi biliyor muyum? Hayır. Y diyeyim arkadaşlar. Y bölü KS'ye eşit olmayacak mı? Evet olacak. Hadi bakalım buradan X'i ve Y'yi bulalım. Şurayı öncelikle sadeleştirelim. Ne geldi buradan arkadaşlar? 3 bölü 2 eşittir X bölü 8 geldi. Ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapacağız. 2x eşittir 24. X ne gelecek arkadaşlar? 12 gelecek. X 12 bulduk. Birinci yöntem olarak arkadaşlar şöyle devam edebiliriz. Bir dik üçgen olduğunu gördük mü? Gördük. Hangi üçgen var arkadaşlar burada? 9, 12 ve 15 üçgeni var. 3'ün katı arkadaşlar. 3'ün, 4'ün ve 5'in katı. İkinci yöntem olarak y'yi bulmaya devam edebiliriz. Ne diyeceğiz ikinci yöntemde? 3 bölü 2 diyeceğiz eşittir y bölü ks. KS'nin uzunluğunu ne demiştik? 10. Artık direkt yazabiliriz. Yine ne yapacağız içler? Dışlar yapacağız. 30 2x'e eşit olacak. X buradan ne gelecek? Yine 15 gelecek.
Bu parkuru PS ve KS boyunca alabilen Cici Bici Cumali P noktasından kaymaya başlarsa en fazla kaç metre yol alır? Burada en fazla demesinin sebebi yolun yarısında durmaması gerektiğini aslında bize anlatmaya çalışıyor. Şimdi 15 santim buradan yürüdü. 10 santim de buradan yürüdü. Toplamda 15 artı 10'dan ne kadar etti arkadaşlar? 25 etti. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir soruya geliyorum. Açsam mı ki? Tanıdık geldi mi? Bu soruyu daha önce gören var mı? Çok sevdiğiniz kitaplardan bir tanesinden aldım arkadaşlar bu soruyu. Yeni nesil soruların en babalarından bir tanesi ama zor mu? Asla değil. Konuyu bildikten sonra patır patır yaparsınız. Bakalım ne diyor? Bir eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik keser. Bismillah. Şimdi aşağıda eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgen. Bizim konumuz eşlik benzerlik. Ya bunun ne alakası var dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bir alakası var mıdır? Vardır. Ne diyeceğim? Ben bunu kullanacağım. Tamam mı arkadaşlar? Demirci Mehmet Usta kenar uzunlukları 480 cm ve 180 cm olan dikdörtgen biçiminde bir bahçe kapısının içine tellerin birbirine değdiği noktalara kaynak yapacaktır. Şimdi tellerin birbirine değdiği noktaları görebiliyor muyuz? Buradan değmiyorlar mı birbirine? Evet. Daha bir sürü var da birkaç tanesini çizmem yeterli. Ne demiş? Kaynak yaparak yukarıdaki gibi birbirine eş eşkenar dörtgenler. He. Demek ki bununla ilgili bir şeyi mutlaka kullanmam gerekiyor. Ve ikizkenar dik üçgenler oluşturmuş mu? Evet. Buna göre kapı üzerinde herhangi iki kaynak nokta arasındaki en kısa mesafe kaç santimetredir? Kaynak noktalarına bakalım arkadaşlar. Şunu seçelim mesela. İki tane kaynak noktamız var değil mi? Yakın olan. Ya burayı alacağız arkadaşlar ya burayı. Baktığımızda burası daha uzak değil mi? O zaman ben nereye bulmaya çalışacağım arkadaşlar? Burayı bulmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar, burayı bulmak için öncelikle nereyi bulmam lazım? Bir tanesinin ortasına kaç düşüyor onu bulmam gerekmiyor mu? Evet, gerekiyor. Şuraya bir tanesini çıkaralım arkadaşlar. Şöyle olduğunda benim bulmak istediğim yer şurası değil mi? Evet. Şu bilgiyi nasıl kullanırım? Hemen getirip yerleştirelim arkadaşlar. Birbirini dik kesti mi? Dik kesti. Hem diklik var hem de uzunluk var. O zaman diyeceğim ki ben burada neyi kullanacağım? Pisagor kullanacağım diyeceğim arkadaşlar. Bakın hemen çıktı. Gördük mü? Pisagor'u kullanmam için hem buranın hem de nerenin uzunluğuna ihtiyacım var? Buranın. Hadi buranın uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu mu? Oldu. Kaç tane kullanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eşkenar üçgene 480 ise diyeceğim. Bir tanesine ne kadardır? 480 bölü 6'dan ne gelecek arkadaşlar?
80 gelecek. Şuranın tamamı 80 miymiş? 80'miş. Tam ortadan geçtiği için arkadaşlar 40'a 40 ayırdı mı? Ayırdı. Hemen yandakine bakalım 180 olana kaç tane kullanmış? 1, 2, 3. 3 tanesi 180 santim gelmiş mi? Bir tanesini nasıl bulacağım arkadaşlar? 180 bölü 3'ten bulacağım. Ne gelecek? 60. Şuranın tamamı 60 mı oldu? Bunu 30, 30 olarak paylaşırlar mı? Paylaşırlar. Artık ne kaldı arkadaşlar? Pisagor'dan bulmak kaldı. 30, 40 ne diyecek? İki tane yöntemim var. Diyeceğim ki bu 3, 4, 5 üçgeni 30'un 10 katı, 3'ün 10 katı 30, 4'ün 10 katı 30 ve 5'in 10 katı ne olacak diyeceğim? 50. İkincisi ise arkadaşlar açık açık Pisagor'u yapabiliriz. Kaç santimetre gelecek arkadaşlar? Şurasının uzunluğu 50 santimetre gelecek. Bu arkadaşlar karşınıza çıkabilecek en zor sorulardan bir tanesi. Soruları başa alıp tekrar izleyebilirsiniz. Lütfen tik taklı soruları arkadaşlar önce kendiniz çözmeye çalışın. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hoşçakalın, iyi tatiller.